Herkese merhaba. Size kolik bebekler için özel olarak tasarlanan bu biberondan bahsetmek istiyorum. Amerika'da 2024'ün en çok satan antikolik biberonu ve 90'lı yıllardan beri de satılıyor. Şimdi yeniden tasarlandı. Playtex biberonun içerisinde 5 adet tek kullanımlık biberon torbaları gelmektedir. 50 ve 100'lü olarak da bu torbalar satılıyor. Uzun süreli kullanım için bu silikon saklama kaplarını alabilirsiniz. 6 adet olarak satılıyor. Hem süt saklama kabı olarak kullanabilirsiniz hem de biberonun içerisinde kullanabileceğiniz bir aparata dönüşüyor. Farklı tasarımı sayesinde bebeğiniz beslenirken iç haznesine yerleştirilen aparat hava almasını engeller ve emzirme hareketini taklit eder. Meme ucu anne memesine benzediği için bu sayede meme reddi yapma olasılığı azalır ve gaz problemi de ortadan kalkmış olur. Ayrıca yeşil kapaklı silikonlar göğüs pompalarıyla da uyumlu olduğu için sütünüzü sağıp direkt bebeğinize mineralleri kaybolmadan verebilirsiniz. Ürünü öne çıkarılanlarda biberon olarak sabitledim ve hikayemde paylaştım. Türkiye temsilcisi ise açıklamada yazıyor.